Denizde zaman zaman istenmeyen kirliliklere de olumsuzluklara da sebep olabiliyor. Bunlardan bir tanesi de maalesef hayalet ağ olarak adlandırılan atıklar. Balıkçılık faaliyetleri yürütülürken çeşitli sebeplerle deniz alanında kalan ağlar deniz hayatı için çok büyük bir tehlike ve risk oluşturuyor. Deniz canlılar açısından istenmeyen bir duruma sebebiyet veriyor. Bu çerçevede Tarım Bakanlığımızın da talimatlarıyla 2016 yılından bugüne kadar Çanakkale ilinde kıyı bölgesinde deniz alanlarında düzenli olarak taramalar yürütüyor arkadaşlar. Tarım İl Müdürlüğü'nde görevli arkadaşlarımız. Bu taramalar neticesinde de tespit ettikleri ağların, hayalet ağların denizden çıkarılması için de gayret gösteriyorlar. Bugün bu senede 2024 yılı faaliyet programı içerisinde de yaklaşık 500 bin metrekarelik bir alanı taradı arkadaşlarımız Çanakkale'de. İşte biraz önce sizler de gördünüz, denizden çıkarılan hayalet ağların bir kısmı burada sergileniyor. Ve böylece deniz ekosistemine destek olunmuş oluyor. Bizim bu vesileyle özellikle balıkçılık yapan Hemşehrilerimizden beklentimiz faaliyetlerini tekniğine uygun olarak yürütmeleri, sürdürülebilir balıkçılık için konulan kurallara riayet etmeleri, ilgili kamu kurumlarıyla sürekli işbirliği içerisinde olmaya gayret göstermeleri. Çünkü asıl olan bu ekosistemi, deniz ekosistemini muhafaza etmek.